Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. 6 gün, bir haftaya yakın geçti Büyük Kahramanmaraş depremi üzerinden son açıklanan sayılara göre, resmi sayılara göre 22.327 vatandaşımız hayatını kaybetti. 80.278 vatandaşımız yaralı olarak kurtarıldı. 6. gün, bir hafta neredeyse geçti demiştik. Yara soğumaya başladıkça tepkiler artıyor. Tepkiler artıyor. Aynı zamanda soru işaretleri de artıyor. Acaba tabii deprem önlenebilecek bir şey değil ama depreme karşı önlem almak yapılabilecek bir şey. İşte iki noktada sorular ve tepkiler yoğunlaşıyor. Bir tanesi yani acaba önlem alınabilir miydi? Tabii ki alınabilirdi. Yani 1999 depremini yaşamış bir ülkeden sonra değil mi pek çok dersler çıkarılabilirdi. 500'den fazla deprem raporu açıklanmış diyor Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi lideri. Bu raporlar neden ciddiye alınmadı? Neden gereği yapılmadı? Şimdi aslında kimi yerde yapıldığı, kimi yerde yapılmadığı görülüyor. Örneğin çok eleştirilen TOKİ konutları. TOKİ konutlarında çok büyük bir hasar yok bölgede olanlarda da. Yani öyle dikkate, yani her türlü can kaybı, yaralanma önemlidir. Ama diğerleriyle karşılaştırınca yok. Peki ne de var daha çok? Ne de var biliyor musunuz? Müteahhitler tarafından yapılan sitelerde, evlerde bakın tek tek yakalanıyor müteahhitler, değil mi? Şimdi sizin herhangi bir kuşkulanacağınız bir şey olmasa depremin olduğu gün bankadan paranızı çeker yurt dışına kaçmaya çalışır mısınız? Soruyorum size. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır, olamaz. Ama bakıyoruz bazı müteahhitler yaptıkları evler kartondan maketler gibi çökmüş. Bankadaki paralarını alıp kaçıyorlar. Sadece o da değil, ortada görünmüyor. Yani kaçmayanlar da ortada görünmüyor. Yani işte bir tanesi Karadağ'a kaçarken yakalandı. Bir tanesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yakalandı. Neyse ki şimdi bunlar oluyor ama bakalım devamı da gelecek mi? Bunlar nasıl oluyor? Bunlar nasıl oluyor biliyor musunuz? Denetimsizlikten, rüşvetten, açık söyleyelim. Yani belediyelerdeki alt düzey, üst düzey her neyse oralara paralar yedirerek uyduruk projeleri onaylatmaktan ve ondan sonra açık yine söyleyelim malzemeden çalmaktan, vatandaşın şeyi pahasına, canı pahasına çalmaktan ya da ne bileyim yapılmış binanın o iş yerini genişletmek için taşıyıcı sütunlarını kesmekten ve bunların söylüyorum denetlenmemesinden, burada belediyelere de hükümete de iş düşüyor. Tabii çok aykırı örnekler var. Örneğin Bir Gün Gazetesi'nde Bahadır Özgür bir örnek verdi. Kahramanmaraş'ın en çok hasar gören yerlerinden biri Dulkadiroğlu ilçesi. Onun belediye başkanı AK Partili Şahin Avşaroğlu.
140 dairelik bir site yapmış efendim. Şu anda yüzlerce kişi enkaz altında. Çıkarılıp yani cansız çıkarılanlar, canlı yaralı çıkarılanlar dahil, ya onların dışında yüzlerce kişi de enkaz altında. Peki ne yapmış bu belediye başkanı? Sadece tweet hesabını kapatmış. Henüz onun tutuklandığına, gözaltına alındığına dair bir şey de yok. Yani bunun da mı siyaseti artık yapılacak? Bunun da mı siyaseti yapılacak? Siyaset yapma deyince biliyorsunuz ben baştan itibaren dedim ki bu işte siyasetin, yani siyasi söylemi başlatan, çünkü ilk gün bütün partiler işte açıklama yaptılar. AFAD desteklenecek, biriz, beraberiz filan. Ömer Çelik, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, işte biz AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak, MHP olarak buradayız diye bu işi başlattı demiştim. Ömer Çelik aradı. Dedi ki o öyle değil. İşte ilk başlatan dedi Altılı Masa ortak açıklama yaptı. Peki o ortak açıklamada yani böyle bir aykırı bir şey mi söylendi? Hayır, olumluydu dedi. Doğrusu olumluydu dedi. Yani o destek olalım diyordu. Ama ben de dedi orada gittim işte Adana'da, seçim bölgesi Adana aynı zamanda Ömer Çelik'in. İşte orada MHP'li işte belediye demişim, özür dilerim. Genel Başkan Yardımcısı Sadir Bey de geldi dedi. Biz orada öyle bir şey yaptık, hani dışlamadık dedi. Niye onlar yok filan demedik dedi. Yani kendi yaptığımızı söyledik. Nitekim dedi sonra işte belediye başkanı Zeydan Karalar CHP'li. İşte onunla gittik fuar alanında ziyaret ettik, işte biriz beraberiz dedik filan. İşte ben dışlamadım, ben efendime söyleyeyim ayrımcılık yapmadım. Ayrımcılık yaptınız diyen yok Sayın Çelik. Ne yaptınız diyen var. Siyasi söylemi ilk başlattınız. Nitekim Altılı Masa'nın ortak yazılı açıklamasında orada bir parti şeyi geçmiyor. Bir ittifak olarak yapılıyor. Orada olumlu bir mesaj verildiğini siz de söylüyorsunuz. Neyse, bu parantezi kapatalım. Yani birinci şey, acaba önlem alınmadı mı? Eleştirilerin ve tepkilerin yoğunlaştığı birinci nokta. Acaba alınabilecek önlemler alınmadı mı? Bunu şimdi bir soru olarak da koyuyoruz. İkinci nokta, yani eleştirilerin, soru işaretlerinin, tepkilerin yoğunlaştığı ikinci önemli nokta, geç mi kalındı ilk anda müdahalede? İlk anda müdahalede geç mi kalındı? Şimdi bunun pek çok alt başlığı var. Kızılay'a ne oldu? Türkiye'nin saygın kurumlarından biriydi Kızılay. Bugün sadece kan toplama merkezine dönüştü. Kızılay'ın çadır stokları vardı, battaniye stokları vardı, her şey vardı. AFAD'a devrettiler. Önce çok güzeldi. Yani işte daha küçük çaptaki felaketlere müdahale ediliyordu. Ama işte böyle bir felakette ne olduğu ortaya çıktı. Kızılay'ı neden yok ettiniz? Soru bir. Yani AFAD onun yerini tutmadı. Kızılay'ın eksiklikleri, yanlışları yok muydu? Vardı. Eleştiriyorduk. O zaman eleştirdiğimizde kimse bize defterinizi tutacağız demiyordu. Eleştiriyorduk. Ama şimdi AFAD'a geldi. Tamam, hayat güzelken çok güzel övgüler filan. Ama eleştiri başlayınca siyaset yapmayın. Öyle değil efendim. Öyle değil. Öyle değil.
Dolayısıyla bir de başka şey var, sadece Kızılay değil. Emasya diye bir protokol vardı. İşte emniyet, asayiş, askeri şeyler filan. Yani bunun alt başlıklarından biri şöyleydi. Yani bir doğal felaket olduğunda, diyelim deprem, diyelim sel felaketi, çok büyük orman yangını, her neyse. Bu olduğunda <clears throat> asker, emniyet, sağlık teşkilatı ya da ne bileyim işte itfaiye teşkilatı, bunlar ilk anda, ilk 12 saat içinde kendi sorumluluk alanları içinde, evet sınırlı da olsa müdahaleye herhangi bir yerden talimat almadan kalkışıyorlardı. Yapıyorlardı. Yani Gölcük depreminde merkezi hükümetin haberleşme ağı çökmüştü. Hükümetin haberleşme ağı çökmüştü. Hatta Başbakan Bülent Ecevit de o zaman, ben de o zaman NTV Ankara bürosunu yönetiyorum. NTV üzerinden çağrıda bulundu. Daha sonra TRT üzerinden de, yani biz ulaşamıyoruz, İşte bunu bir talimat varsayın diyerek. Ama o zamana kadar, yani Başbakan bunu söyleyene kadar zaten depremin üzerinden epey bir saat geçmişti ve askeri birlikler, hastaneler, itfaiye falan zaten harekete geçmişti. Burada o olmadı. Neden? Herkes bir talimat bekliyor efendim. Yukarıdan bir talimat bekliyor. O olmadan olmuyor. Yani AFAD gitmiş olay yerinde bekliyor. Hayır, talimat gelecek. Ya vinç orada kullanalım. Efendim talimat gelecek. Yani gerçekten öyle bir bürokratik kilitlenmeye, betonlaşmaya dönmüş durumda ki devlet teşkilatı, kımıldayamıyor kimse. Herkes yukarıdan bir talimat bekliyor. Yukarıdan. Yani illa Cumhurbaşkanı'ndan olması gelme, bir üstten talimat gelecek. Talimat gelmeden olmuyor. Bana bir çadır kentte, bir Pazarcık'ta, ilk depremin vurduğu yer Pazarcık'taki çadır kentte bir AFAD gönüllüsü. Batı Anadolu'dan bir yerden gelmiş. AFAD gönüllüsü dedi ki ya biz burada gelen gıda yardımlarını dağıtmaya başladık. Bir yetkili geldi, bizden talimat almadan nasıl yaparsınız diye bir de bizi fırçaladı dedi. Şimdi bu tür örnekler o kadar çok yaşandı ki başka şeyler de var. Yani bu tür hareket imkanları kısıtlandığı için devlet organlarının, devlet bürokrasisinin ya da personelinin can ve mal güvenliği iyice bir sorun olmaya başladı. Yağmacılık, saldırılar, yani insanlar arabalarında yaşıyor, arabalarımızda güvenli değiliz diyorlar. Geliyorlar işte taciz ediyorlar, bilmem telefonlarımızı alıyorlar, soyuyorlar. Yani böyle bir durumda kim müdahale edecek? Tabii ki hükümet müdahale edecek. Yani muhalefet partisinin müdahale edecek hali yok. Muhalefet partilerine gelince orada da şöyle bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi lideri, Hatay'da konuştu. Hatta Hatay'da Merkez Yürütme Kurulu'nu orada topladı. Orada Deniz Baykal vefat etmişti, eski genel başkanı, önceki genel başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nce saygı duruşunda falan bulunmuşlar ama orada bu şey meselesini gündeme getirdi. İmar affı.
İmar affı. Biliyorsunuz mecliste bir seçim yatırımı, seçim vaadi olarak bekliyor. Kimin seçim vaadi? Tabii ki Cumhur İttifakı'nın, AK Parti ve MHP'nin. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın videoları ortaya çıkmaya başladı işte. Zamanında işte biz Kahramanmaraş'ta imar affıyla şu kadar bin binayı rahatlattık. Ya rahatlattık dediği çürük çarık bakmadan onay verildi. Hatay'da şu kadar bin binada filan. Şimdi onlar tabii onların çoğu yıkılmış vaziyette mi değil mi? Bunlara bakılması lazım hep. Yani bir de apar topar tabii bir yandan da enkaz kaldırma şeyleri apar topar derken hani altında canlı artık canlı ya da cansız insan bedeni kalmamış olanların kaldırılması başka, diğerleri başka. Delil toplanmalı deniyor. Çünkü acaba o hani betonlardan, zeminden örnek alınmadan kaldırılırsa onun suç olduğu ortaya çıkmayacak. Sonra müteahhit yine bir şeyler yapacak, bir fırıldaklar çevirecek, kurtaracak filan diye bakılıyor. O yüzden delil toplansın deniyor. Ben burada müteahhit deyince bütün müteahhitler alınmasın. İşini doğru düzgün yapan müteahhitler çok. Ama ne oluyor? Kayırılanlar öne çıkıyor. Kayırılanlar öne çıkıyor. Arkadaş işte verdik. Örnekleri verdim size az önce. Meral Akşener. Meral Akşener de Gaziantep'teydi. İYİ Parti Genel Başkanı. O iki konu üzerinde daha çok durdu. Üniversiteler biliyorsunuz uzaktan eğitime geçiyor. Neden? Neden? Yani deprem bölgesinde olanlar için anlaşılabilir. Deprem bölgesinde olanlar için. Peki İstanbul'daki, Trabzon'daki, Antalya'daki, Ankara'daki üniversitenin neden kapatılması gibi bir tedbir alınıyor? Hani oradaki yurtlara depremzede yerleştirilecek. Ya öğrenci yurtlarına depremzede yerleştireceğinize spor salonları var. Bu kadar 5 yıldızlı otel var. Boş duruyor kışın hepsi. Oralara yerleştirin değil mi? Otel sahipleri buna hayır mı diyecek? Yani hayır mı diyecek? Hayır demeyecek. Ama işte belki de acaba insanlar bir araya gelmesin, üniversite öğrencileri şimdi seçim dönemi protesto ederler filan diye mi şey yapıyorlar bilmiyorum. Ama bu yanlış. Akşener diyor ki ya zaten pandemide 2 yıl kayboldu. Şimdi bir de burada kayboluyor. Bir kuşak gidiyor ya. Bir kuşak gidiyor. Yani onun üzerinde durdu. Bir de başka önemli bir konu daha üzerinde durdu. Yabancılara mülk satışı. Yani hazır fırsat bu fırsat deyip yabancılar gelip mülk alabilir mi? Şimdi burada iki tane sorun var. Bir tanesi evet İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun satış olmayacak demesiyle bu biraz gündeme geldi. Ama zaten yabancılara mülk satışına sınırlama getirilmişti. Tepkiler üzerine, yine kimin tepkileri? Muhalefetin tepkileri üzerine sınırlama getirilmişti. Fakat şimdi mesela Suriyeliler, Türk vatandaşı olmuş Suriyeliler var değil mi? Binlerce.
Şimdi bunlar gelip özellikle de hak iddia ettikleri hala 1938'de Hatay Türkiye'ye katıldı. Ama o zamandan bu zamana Suriye haritalarında hala hükümet Suriye topraklarının 3'te 2'sine hakim değil. Orada işte IŞİD'ci, PKK'lı bilmem ne varsa var. Ama hala Hatay'ı kendi sınırlarında gösterirler. Ya böyle de hakikaten neyse şimdi kötü söz söylemeyeyim daha fazla. Zaten yeterince söyledim. İşte geldi Türk vatandaşı olmuş Suriyeliler. Geldiler güzelce Hatay'dan büyük toprakları aldılar. Sonra da Suriye vatandaşlığına geçer mi? Geçer. Niye geçmesin? Savaş biterse geçer. Şimdi bütün bunlar sorun olarak dile getiriliyor. İşte diyoruz ya hani bir yandan vefat sayısı artıyor, bir yandan yaralı sayısı artıyor, bir yandan yara soğudukça eleştiriler, tepkiler de ortaya çıkmaya başlıyor. Bunları sizlere aktarmakta bizim görevimiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.